Hocam sollasanıza. Niye duruyoruz?
Canım okul taşıtı durdu. Onun için bekliyoruz.
E olsun. Sollayın geçelim.
Kemal'cim, çok önemli trafik kurallarından birisi bir okul taşıtı, okul minibüsü. Park halindeyken arkadaki araçların onu sollamaması gerekiyor. Artı o aracın da mutlaka dur lambasının yanması gerekiyor. Niye sollayamıyoruz? Çok işlevsel bir kural bu. Olur ya, çocuklardan biri önden fırlayabilir. Servis ablasının elinden kurtulup geçmeye kalkarsa felaket olur. beş yüz defa boşuna durmuş oluruz. Ama boşuna gibi gelmesine rağmen beş yüz birincide bir çocuk fırlar. Eğer biz geçmeyi alışkanlık haline getirmişsek beş yüz birinci de ona çarpabiliriz. Katılırsın herhalde.
Doğrudur hocam.
Onun içindeki çocuklar hepimizin çocukları.
Haklısınız.